Evet.
Evet. Sihirli bir gün. O gün her zamanki günlerden farksızdı. Kahvaltımı yapıp gazete keyfime başladım. Annemin ben alışverişe çıkıyorum sözlerine gazeteden kafamı kaldırmadan tamam dedim. Annem gittikten biraz sonra gazete okuyacak, sonra internete girecektim. Tam gazeteye dalmışken pof diye bir ses geldi. Dışarıda klima sesi sandığımdan istifimi bozmadım. Tekrar aynı ses gelince kafamı kaldırdım. Karşımda iki kanatlı, elinde sihirli değnekli bir peri belirmişti. Korkudan mı yoksa şaşkınlıktan mı bilinmez kekelemeye başladım. Sen de kimsin? Azrail mi? Yoksa vakit tamam mı? Ölüyor muyum? Korkma. Hiç böyle kanatlı ve değnekli Azrail olur mu? Ben bir periyim. Bugünlük senin emrindeyim. Seninle bugün tüm gün ben ilgileneceğim, dedi gülümseyerek. Nereden bileyim? Hiç Azrail görmedim ki. Herhalde çok perili, sihirli filmler izlemeye başladım diye düşündüm. Gözlerimi kapatıp içimden 10'a kadar saydım. Tekrar açtığımda yine başımda harisi elinde değneğiyle karşımdaydı, işte o. Aman Allah'ım. Zaten yerinde olan tek şey zekamdı. Galiba en çok korktuğum şey gelmişti başıma. Aklımı oynatıyordu. Ama gerçekten salonun tam orta yerinde bir peri duruyordu. Benim meraklı, endişeli ve korkulu bakışlarımı sezmişti. Korkma dedi. Bugün senin günün. Haydi kalk hazırlan. Gidiyoruz. Beraber gezebileceğimiz önümüzde koskoca bir gün var. Ama kendim hazırlanamam ki ben. Hem annem dışarıda. Gidince beni göremezse deliye döner. İlginç dedi, yıldızlı değneğini sallayarak. Bize hiç eksik ya da yanlış bilgi verilmez. Halbuki bana senin sadece spastik engelli olduğun söylendi. Spastiklerin zeka düzeylerinin normal olduğunu biliyorum. Ama sanırım sende biraz da zeka düşüklüğü var, dedi. İn misin, cin misin? Her neysen doğru konuş. Evet, spastik engellilerin zekalarında hiçbir şey yoktur. Yoktur da benim de aklımda da bir engel yok. Bir bağırsam konu komşuyu toplarım.
Spastik Hanım sinirlendi dedi gülerek. Bütün mahalleyi topla istersen ama beni bir tek sen görebilirsin. Yani onlar da kendi kendine konuştuğunu görünce delirdiğini düşünürler. Peri bir anda elindeki sihirli değneği savurarak bir çırpıda beni giydirivermişti. Ben annem olmadan dışarı çıkamayacağımı anlatmaya çalışırken o kapıyı kilitliyordu bile. Nasılsa apartman kapısına kadar trabzanları tutuna tutuna inebiliyorum. Sonra da nasılsa kendim gidemeyeceğimi anlar ve vazgeçer diye düşündüm. Apartman kapısına geldiğimizde kapı kendiliğinden açıldı ve nasıl olduğunu hiç anlamadığım bir şekilde yürümeye başladım. Koluma da kimse girmemişti. İnanması çok zordu ama Peri'nin değneğini bana dokundurmasıyla diğer insanlar gibi yürümeye başlamıştım bile. Apartmanın girişinde 3 basamak vardı. Ben bu 3 basamağa kendim çıkabilmiştim. Bahçe kapısına gelmiştik. Bak, ben eve dönmek istiyorum. Lütfen beni dinle. Araba çarpacak veya düşüp bir yerimi kıracağım. Sonra koş hastanelere. Of, dedi kızmış bir şekilde Peri. Kaç kere söyleyeceğim. Bugün benimlesin dedim ya. Bir sonra zekandan şüphe edince sinirleniyorsun. O gün her nedense kimse bana garip garip bakmıyordu. Her yerde engelli rampaları, engelli asansörleri yapılmıştı. Asansörlere engellilerin haricinde kimse binmiyordu. Engelli park yerlerinde engelli amblemli arabalardan başka araç yoktu. Rampalar çok dik değildi. Yapılmış olmak için değil, tam tekerlekli sandalyelerin çıkıp inebileceği eğimdeydi. Kafam bir hayli karışmıştı. Gel, seninle denize karşı bir şeyler içelim dedi. İyi de ben yardımsız yiyip içemem ki. Yahu artık bırak şunları, sen bir gel dedi. Susup kafeye doğru ilerledik. Tam da denizin kenarında boş bir masa vardı. Oturduk. Haydi dedi, garsona çay söyle. İyi de garson beni nasıl anlasın diyecektim. Ama gene aklımdan şüphe edecek diye sustum. Garsonu çağırdım. Tam iki diyordum ki Peri'nin kimseye görünmediği aklıma geldi. Delikanlım beni anlayıp anlamayacağı tereddütüyle bir çay istedim. Sanki düzgün konuşuyormuşum gibi delikanlı hiç şaşırmadan "Tabii efendim" dedi. O şaşırmamıştı ama benim yine aklım karışmıştı. Bir süre sonra elimde sıcacık bir çay, önümde sahile duran dalgaların şarkısı, dalıp gitmiştim.
Çok güzel.
Daha devamı var.
Ben de merak ediyorum.
Benim de gözlerim <laughs> şöyle okuyayım bari, gözlerim tam şey yapamadım
Aygün Hocam.
Yok, güzel okudun.
bazı.
Buyurun hocam, Şerif hocam.
Ha, Tuğçe'yi tebrik ediyoruz ama Canan Hanım'ı da tebrik ediyoruz.
Evet, çok güzel okudu.
TRT'de bir zamanlar arkası yarın vardı ya.
Vallahi canlandırdı. Evet.
Aynen o seslendirmeyi duyumsadık.
Yani canlandırdın.
Tebrik ediyoruz.
Şey, gözlerim de birazcık tuhaf görüyor da bu.
Şey, Yetenek ayrı bir yetenek. Yok hayır, yetenek. Gayet güzeldi.
Neyse. Evet. Önümde sahile duran dalgaların şarkısı dalıp gitmiştim. Ne düşünüyorsun dedi peri. Hiç, çayım bitti. Haydi şu Bostanlı'nın upuzun sahilinde yürüyelim. Hesabı ödedikten sonra sahilde yürüdük. Perime bir haller olmuştu. Huzursuzdu. Sanki bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Ama ben kendimi bu özgürlüğe ve atmosfere o kadar kaptırmıştım ki onu dinlemek istemiyordum bile. Neden sonra hava da epey soğudu. Kararmaya da başladı. Tam zamanı. Soğuklar geç bile kaldı. Ne de olsa Aralık başındayız. Hem annem de gelmiştir dedim. Şey dedi eveleyip geveleyerek. Aslında işimi biraz kolaylaştırdın. Evet, Aralık ayındayız. Peki Aralık'ın kaçı bugün dedi. 3'ü. Ne olmuş ki? Nasıl desem bilemiyorum. Ama söylemem gerek. Bugün 3 Aralık. Yani 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Aa, evet, ilk defa unutmuşum. Ne olmuş bugün? Dedim ya, nasıl söylesem, nereden başlasam bilemiyorum ama söylemem gerek. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Bugün her engelliye gökten bir peri iner ve tüm gün istedikleri olur. Bu bütün engellilere bir hediyedir. Yani bugün seninleydik. Çok da eğlendik ama bitti. Yarın gene her zamanki yaşantına döneceksin dedi. Şaka mı bu? Ama nasıl olur? Benim kafam yine allak bullak olmuştu. Ama bu sefer kafam karışmakla beraber kızgınlık, şaşkınlık ve öfke de vardı içimde. Uzun bir sessizlik oldu. Göz göze baka kaldık öylece. Hiç konuşmadan hızlı adımlarla eve geldi. Annem daha gelmemişti. Usulca kapıyı açtım. Evet, ben görevimi tamamladım. Ama unutma ki gerçek sihir sen, sevdiklerin ve umutlarındır. Bunlar varsa bana ihtiyacın olmaz deyip gözden kayboluverdi yine geldiği gibi ansızın. Bir anda annemin "Haydi kızım geç oldu" sesiyle uyandım. Meğer gördüklerim bir rüyaymış.
Gene kahvaltımı yaptım. Gazete keyfime başladım. Gene annem alışverişe çıktı. Hof diye bir ses geldi yeniden. Ben çok heyecanlanıp peri mi gelecek acaba diye beklerken sesin dışarıdaki klimadan geldiğini fark ettim. O an perinin sözünü hatırladım. Gerçek sihir sen, sevdiklerin ve umutların.
Gerçekten.
Harikasın.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet.